Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım. Hadi geçelim videomuza. Ülke olarak bu konuyla ilgili büyük bir sıkıntı ve sorunumuz var. Ama maalesef ki sadece ülkemize ait bir sıkıntı değil. Dünya çapında bir sıkıntı. O da ataerkil bir sistemin içerisindeyiz. Şöyle şeyler duyunca mesela kadınlarımıza sahip çıkalım. Yani kadınların öyle bir çıkılma ekime ihtiyacı yok. Daha ziyade kadınlarımıza engel olmayalım. Olması lazım olan cümlenin. Çünkü maalesef sistem öyle bir sistem ki siz işinizi, hayatınızı çok, çok daha zorlaştıran bir sistem. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenir, abone olursunuz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.